Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kırığı olan herkese acil şifalar diliyorum. Ben yaklaşık 1,5 ay önce ayağımda kırık gerçekleşti. Basketbol sahasındayken öne doğru bir adım attım, boşluğa gelir gibi oldu. Önce çıktı, sonra kırıldı. Sonra hastaneye gittim. Devlet hastanesine. Çok sıra olduğu için ameliyat edemeyeceklerini, 8 gün boyunca beklemem gerektiğini söylediler. Alçıya alıp kenara aldılar. Sonra özel sağlık sigortam olduğu için özel hastaneye geçiş yaptım. Özel hastanede ertesi gün hemen ameliyatımı yaptılar. Çıkık olduğu için önce şişkinlik ve ödem oldu. Şişkinlik ve ödem olduğu için sabitleştirici taktılar. Yaklaşık 18 gün falan durdu. Şişkinlik ve ödem gittikten sonra şeye başladık. İkinci ameliyat için gün aldım. İkinci ameliyatım oldum. İki tane kırığım vardı. Bir tanesi lateral malleol kırığı, diğeri de tibia alt uç kırığı. İki kırığım vardı. İki kırık olduğu için, yani iki kırık ve üstü platin takılmak zorunda. Platinim takıldı. Ameliyat süreleri çok acılıydı. Özellikle ilk sabitleştirici ameliyatım çok acılıydı. Tabii bu verilen ağrı kesicilerle geçiyor. Tek yaptığım şey şu ana kadar doktorun dediklerini yapmak. Çok şey diyen oldu. Ama doktorun dedikleri gerçekten, hani doktorun dediklerine uymak lazım. Yoksa iyileşmek çok zor oluyor. Şu anda ameliyatımın 20. günündeyim. Ağrım falan yok. Sadece şimdi yavaş yavaş hareketlere başladım. Ayağımı çıkartıyorum. Bu pilates bandı gibi bir şey var uzun. Onlardan aldım. Onların hareketlerini yapıyorum doktorun uyardığı kadar. Onları yapıyorum. Spor yapıyorum bol bol. Üst taraflarımı çalıştırıyorum. Hani sonuçta yatıyoruz. Kilo almamak lazım. Sağlığımızı da korumak lazım bir yandan. Ondan sonra daha ne diyebilirim? Şu anda bir tane alet önerdiler doktor. Bu fizik tedaviden sonra Fizik tedavide başladığı zaman yani 10 gün sonra alçım çıkacak. Alçım çıktıktan sonra bir aparat var. Bu ayak bileğiyle ilgili. Onu Letgo'dan aldım. Normal fiyatına baktım 2,5 milyardı. Letgo'dan baktım 400 liraya buldum. Hemen aldım bir tane, edindim. Biraz şansa denk geldi sol ayak. Benim sol ayağım kırık. Sol ayak alan kişi de sol ayağınkini almış. Oradan aldım. Şu an elimde. 10 gün sonra onu kullanarak fizik tedaviye başlayacağım büyük ihtimalle. Tabii kaynamış olup olmaması da önemli. Eğer kaynadıysa fizik tedaviye başlayacağım Allah'ın izniyle. Benim ilk önce sabitlendirici takıldığı için bir 18 gün kaybım oldu ameliyat için. O sürede bir yandan da iyi oldu. Çıkık iyileşti. Ama insan üzülüyor, bir an boşluğa düşürüyor, morali bozuluyor. O sırada moralini yüksek tutmak çok önemli. Çünkü benim zıplarken hoplarken olmadı. Şöyle öne doğru bir boşluğa adım atar gibi oldu. O boşluk adımından sonra bir baktım ayağım çıkmış kırılmış böyle L şeklinde. Şöyleydi. Önce çıktı sonra kırıldı. Yani güler misin ağlar mısın? Bilemedim yani. Birazcık ağrı eşiğim yüksek. Böyle çok bağırmadım, çağırmadım. Hastanede çıkık oturturken fazla böyle canım yanmadı. Hani hissetmedi, hani bir an önce biraz tez canlı olduğum için bir an önce ameliyat olayım, bir an önce iyileşme şeyine gireyim falan. Bir an önce adım atayım. Ama öyle olmuyor tabii ki. Bekletiyorlar. Ben Medipol Mega Hastanesi'nde ameliyat oldum. Doktor Kadir Uzel'den. Doktorun bir öğretim üyesiydi. Yardımcı doçent ve yanında bir sürü doktor vardı, asistan doktorlar vardı. Çok yardımcı oldular. Çok ilgilendiler, açıklamalar yaptılar. Özel hastanenin farkı galiba biraz daha fazla ilgilenmiş olması diyebilirim. Ne istediysen oldu. Ne istediysen yapıyorlardı. Bir eksiğin olduğu zaman tamamlıyorlar. Tabii özel sağlık sigortası olduğu için bunlara hiçbir ödeme yapmadım. Kaldığım süre zarfında. Benim tavsiyem, eğer bünyeniz zayıfsa, böyle kendinizi çok iyi hissetmiyorsanız, eviniz böyle 4. 5. kattaysa, asansörünüz yoksa hastanede kalabildiğince kalmanızı tavsiye ediyorum. Yani genelde ertesi gün çıkartmaya çalışıyorlar. Ama çok ağır oluyor. Hani böyle isterseniz doktorla konuşup 3 güne kadar uzatabilirsiniz. Yani öyle bir hakkınız var.
Aslında yasada 6 aya kadar da uzatabilirsin ama doktor sana şey demediği, doktor yazı yazmadığı sürece rapor süresini uzatmıyor. Doktor da bir an önce gönderme derdinde. Ben onun sebebini de anlamış değilim. Enfeksiyon kapmasın diye büyük ihtimalle. Ama 2 günde enfeksiyon kapacak bir durum olduğunu zannetmiyorum. Tek kötü yanı çok böyle asistan doktor gelip soru soruyordu. Sen canının derdindesin. Doktorların gelip sana bir şeyler sorması. Sürekli birilerinin gelip sana bir şey sorması kötü bir şey. Onun haricinde süreç benim için iyi geçti. Araştırmalarıma göre YouTube'da fazla göremedim benim ameliyatlarımı. Şimdi süreçleri elimden geldiğince bundan sonra atmaya çalışacağım. En azından kırık olanlar için bir en azından yardımcı olabileceğim. Elimden geldiğince yorumlarda da yazacağım. Kendim sporcuyum. Amatör ligde basketbol oynuyorum. Zaten orada oldu. Yani orada sahada durup dururken oldu ama zıplarken hoplarken olmadı. Aletten de ip atlıyorum. Yani bir grubum var ip atlayan. Onlarla ilgileniyorum. Çok fazla sektiğim için aletleri kullanırken sıkıntı yaşamıyorum çok. Şu anda şöyle bir alet kullanıyorum. Bu aletle tuvalete gidip geliyorum. Dediğim gibi ip atladığım için sekme konusunda sıkıntı yaşamıyorum. Bu pazar günü sınavım vardı. Açık öğretim. İkinci kattaydı sınav. Seke seke çıktık yani kenarlardan tuta tuta. Hani çok da sıkıntı olmuyor sekme konusunda benim için. Daha önceden yani biraz zayıfsan zaten fazla sıkıntı çekeceğini zannetmiyorum da benim gibi kiloluysan, ben yaklaşık 105 kiloyum. Biraz kilolu olunca birazcık zor oluyor sekmek. Ama alışıyorsun ona da, sürekli kalkman lazım ayağa. Ben sürekli ayağa kalktım. Canım yanıyor muydu? Yanıyordu ama gide gele gide gele ağrı eşiğin daha da artıyor. Ya bu süreçte sabır önemli, bilgi paylaşımı önemli. Benim fazla bilgi paylaşacak kişim olmadı. O yüzden çok sıkıntı çektim. Sayfalarda yazdım biraz biraz ama dönüş yapan fazla olmadı. O yüzden ben sıkıntı çektim. Başkalarının da çekmesini çok istemiyorum. Elimden geldiğince yorumlara cevap vereceğim. Yazanlar olursa kırık hakkında yapabildiğim kadar, verebildiğim kadar cevap vereceğim. İnşallah herkes en kısa sürede iyileşir, işine gücüne, normal hayatına döner.
Doktor tekrardan spor yapabileceğimi, koşabileceğimi, basketbol oynayabileceğimi söyledi ama insan ilk başta ümitsizliğe kapılıyor. Hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmayın. Bu zamana kadar her şeye Allah bir şifa vermiştir. Buna da verir. Hiçbir zaman ümidinizi kaybetmeyin. İyi günler dilerim.